Meteli günler.
Ay Mete, inanmıyorum. Elim şişti benim. Kocaman olmuş, gördün mü anneciğim? Nasıl geçecek sence bu? O nedir anneciğim?
Krem.
Ay elim kocaman olmuş anneciğim benim. Sık sık. Sık bakalım elime. Ay çok acıyor, çok acıyor anneciğim, çok. Sür annem, sür annem, sür.
Bunda krem kalmamış.
Var var, sık annem, sık. Sık iyice itekle dibinden. Çabuk geçsin, çabuk çabuk. Sür annem, sür. Ay kocaman olmuş. Çok acıyor çocuklar benim elim. Çok acıyor Mete, geç.
Nasıl patlatacağımı biliyorum.
Sürdün işte, hadi sürdün, bırak tamam, çok döktün. Ay çok döktün anneciğim elime. Çok döktün oğlum, tamam yeterli, kremi bırakır mısın annem? Hadi bakalım, sür bakalım elime. Sür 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 hadi. Sür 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 sür.
Bu balon mu ne?
Sür anneciğim, balon gibi şişti elim, balon gibi.
Arkanızda elini.
Ay Doktor Mete benim elimin şişini indirdi, gördünüz mü arkadaşlar? İyileşti. Teşekkür ederim Doktor Mete. Sen doktor mu oldun yoksa? Sür. Sür annem, sür geçsin hadi sür. Ay iyileşti, gördünüz mü arkadaşlar? Benim elimi iyileştirdi bu çocuk ya. Ne kadar başarılı bir doktor bu. Çok başarılısın anneciğim. Nasıl iyileştirdin? Krem mi sürdün?
Evet, gerçek krem.
Bir gel. Gördünüz mü? Evet, şu kremi sürdü çocuklar. Bakın bu kremi sürdü, beni iyileştirdi. Gördünüz mü? Evet, Mete beni iyileştirdi. Teşekkür ederim anneciğim. Gel bakalım buraya gel.
Peçete nerede?
Teşekkür. Evet, peçeteyle elini kurula, bekle.